Bu gördüğünüz Cizre Dicle Nehri tatlı su midyeleri. Ekranda da gördüğünüz gibi burada da birkaç tane daha var. Cizre Dicle Nehri suyu azalmış durumda. Hemen gördüğünüz gibi bunlar tatlı su midyeleri. Evet, gördüğünüz gibi midye canlı canlı olarak gördüğünüz gibi suyun içerisinde canlı canlı olarak ekranda görüyorsunuz böyle. Ekranda da gördüğünüz gibi Cizre Dicle Nehri'nin canlı canlı ekranda da gördüğünüz gibi. Evet, ekranda gördüğünüz gibi canlı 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 bir midye. Şu an gördüğünüz gibi bunlar canlı olarak suyun içerisinde ama sular eksilmiş durumda. Gördüğünüz gibi nasıl hareket ediyor. Evet, suyun içinde hareket ettiğini gören bir tatlı su midyesi Cizre Dicle Nehri'nden. Evet, şu an bunları buradan kaldırıp nehrin içine atacağım. Çünkü bunlar canlı canlı olarak bunlar burada gördüğünüz gibi suyun içerisinde hareket ettiğini görüyorsunuz böyle. Ama buralarda sıkışmış durumdalar. Gördüğünüz gibi bu midyeleri topladım. Bunlar böyle hepsi canlı canlı Cizre Dicle Nehri'nden sular eksilmiş durumda. Bunları da şu anda ben kenardan aldım. Bunların nehrin içine atacağım. Tekrardan eee, canlı olarak yaşaması için bunları suya bırakıyorum. Gerçekten çok bunlar var. Böyle bir, iki, üç, dört tabak daha böyle bıraktım suyun içerisine. Bunlar da gördüğünüz gibi canlı canlı olarak ekranda da gördüğünüz gibi Cizre'mizin canlı Dicle Nehri'nden çıkan midyeler, tatlı su midyeleri. Evet, şu an gördüğünüz gibi bunları burada da yavrular da var. Gördüğünüz gibi küçük yavrular da var. Ekranda gördüğünüz gibi bunları nehre bırakıyorum. Tekrardan yaşama dönmeleri için. Tekrardan bunları, bu güzel canlı midyeleri suyun içine bırakacağım. Tekrardan yaşama dönmeleri için hepsi canlı canlı olarak. Gördüğünüz gibi bu midyeleri topladım. Bunlar böyle hepsi canlı canlı. Cizre Dicle Nehri'nden sular eksilmiş durumda. Bunları da şu anda ben kenardan aldım. Bunların nehrin içine atacağım. Tekrardan eee, canlı olarak yaşaması için bunları suya bırakıyorum. Gerçekten çok bunlar var. Böyle bir, iki, üç, dört tabak daha böyle bıraktım suyun içerisine. Bunlar da gördüğünüz gibi canlı canlı olarak ekranda da gördüğünüz gibi Cizre'mizin canlı Dicle Nehri'nden çıkan Midyeler, tatlı su midyeleri. Evet, şu an gördüğünüz gibi bunları, burada da yavrular da var. Gördüğünüz gibi küçük yavrular da var. Ekranda gördüğünüz gibi bunları nehre bırakıyorum. Tekrardan yaşama dönmeleri için. Tekrardan bunları, bu güzel canlı midyeleri suyun içine bırakacağım. Tekrardan yaşama dönmeleri için hepsi canlı canlı olarak. Gördüğünüz gibi bu midyeleri topladım. Bunlar böyle hepsi canlı canlı. Cizre Diclelerinden sular eksilmiş durumda. Bunları da şu anda ben kenardan aldım. Bunların nehrin içine atacağım. Tekrardan eee, canlı olarak yaşaması için bunları suya bırakıyorum. Gerçekten çok bunlar var. Böyle bir, iki, üç, dört tabak daha böyle bıraktım suyun içerisine. Bunlar da gördüğünüz gibi canlı canlı olarak, ekranda da gördüğünüz gibi Cizre'mizin canlı Dicle Nehri'nden çıkan midyeler, tatlı su midyeleri. Evet, şu an gördüğünüz gibi bunları, burada da yavrular da var. Gördüğünüz gibi küçük yavrular da var. Ekranda gördüğünüz gibi bunları nehre bırakıyorum. Tekrardan yaşama dönmeleri için. Tekrardan bunları, bu güzel canlı midyeleri suyun içine bırakacağım. Tekrardan yaşama dönmeleri için hepsi canlı canlı olarak.